Normalde dört dolar. Top erken çıkacağım. dört olamadım da. O gank atmak istiyorum da abi işte. Pek sıkıntılı bir çar yani. Yunus. O Q'dan sonra o adam kaçar abi. Hızlı bir şekilde kaçar. Evet. <laughs> Çok vurdum lan adama. Eko asist bile alamadı değil mi? Allah'ım yarabbim. Hayır, bana atlayarak hata yaptı. Abi ben elimden geleni yaptım yalnız chat. Yengeci aldım, dört oldum, adama vurdum, hasar attım. Kaynım burada olması çok aptal ya. Adam maviden başlamış. Geri zekalı seni ya. Geri zekalı, maviden başlayan kay mı olur ya? Geri zekalı ya. Nice timing. Nice timing fucking Ryze abi ya. Geri zekalı base atmış. O da ayrı bir geri zekalı ya. Daha dakika üçte base atan midleni ben ne yapayım abi? Elin zıratı gelmese oraya kazandık ha. Ya da Ryze gelse. Lan dakika üçte base atan midlenin takıma kay... Hiçbir şey yok bak, görüyor musun bak? Bak bak adamlar şunu alacak. Bak. Tek başımayım bak. Bak. Hah, Pyke da geldi. Oğlum Olaf. Olaf ya. Çıldırıyorum. Üste koydum hepsini. Fucking Ryze. Abi üç. Güçlü çar Olaf. Abi zorla delirtiyorlar bak. Daha ilk maçım ya. Buna giriyoruz mu reis? Çarpım yok ama. Delirlerse mecbur çıkar ölürüm. Bu tarafa gelmediler artık. Akıllandılar abi. Olaf güçlü dediler, gelmediler. Ben daha ne yapayım ya? Delirtiyorlar abi zorla ya. Dakika üçte base atan midleni ben ne yapayım? Gözünü seveyim ya. Olaf'ın gücünü gördünüz abi early game'de. Olaf'a A D'ye kasan kakao utansın. Kakao misali diyorlar ama ne kakao misali ya? Theokoles misali. Kakao izlesin öğrensin. Ben özenmem, özendi, özendirtirim. Oğlum o kakao yokken biz vardık, çikolataydık. O daha kakao düşün bak, daha çikolatalı almış. Ha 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 ha. Ejderha gidiyoruz. Ejderha. Önce bota bir alamet basıp botta bir iş bitirelim. Bak bizim mal yine tam vaktinde base atıyor ha bak. Bak bak tam vaktinde bak. Botta aksiyon var. Ejderha çıktı, base atıyor bak. Bu herif karşıya çalışıyor bu arada. Vurdun abi, aldın onu. Aldın onu. Oğlum birlikte oynasanız da. Lan yengece mengece gel ya. Öyle. Bunu alma ama onu alma ha. Buraya karışacak abi. Ulan bir balta attım kimseye çarpmadı be. Alamet var da adamlar botta beş yani. Neyse ejderhayı aldık. Bak bu sefer laf dedi, base atmadı altta herif.
Eyvallah. Bu red'i alıp bota geleceğim ya. Bunlar base attı ya, tam vakti. Ben fullledim ben şimdi. Lan ultiyi bari düz ataydım da adamlara çarpardı gelirken. Bıçaklı bot. Adam bak Trinity almış. Botu bitirmiş, üstüne şeye gidiyor abi yani. Güçleniyor. Olan bana olacak. Bu salak fitlemese, hiç ölmese bu adamın Trinity'si olmayacak. Maçı kazanacak. Jax inanılmaz tehlikeli şu anda. Bam bam vuracak bize. Jax'i bana getirin bakayım şimdi. Adam üstüne atlayıp kaçırttı bak. Geri zekalı. Bak. Bak. Şimdi gel çıldırma bak. Alameti alacaktım, alameti alamadım. Bu salak yüzünden gank boşa gitti. E, Ryze nerede abi? Bu adamlar buraya niye geldi abi? Ben bilmiyorum abi şu an. Hiç fikrim yok. dört v bir kaldım birden. Ezreal nerede? Biz niye burada üç kişiyiz? Adamlar niye dört kişi abi? Ejder'e devam edemezdim oğlum. Adamı çalma ihtimali var. yüzde elli yüzde elli. Niye gireyim yüzde yüz elliye? Ki alsam yine öleceğim. Burada doğru olan savaşmak. Yani çünkü kaybedeceğim bir savaşın içindeyim yani. Kaçabilmek veya savaşmak. Boşuna öldüm, flash attım. Neden? Bizim gerizekalı Ezreal'ımız ejderha vakti midde farm alıyor. Çünkü çok zekiler. Bak Jax her gördüğünü atlıyor dümdüz. Allah'tan Jax mal da içeri falan giriyor. Yani dive attı mal. Bard çok güzel kaynağı ekledi aradan da. Bizim mal dive attı. Ya ben bunu nasıl yakalayayım ya? Ulan Pyke nasıl shutdown double kill double kill? Keşke Pyke'a döneydim. Oğlum kayıt yiyeceğim ya. İzliyorum böyle adamları. Helal lan. Ultim olsa giderim de ultim yok. Bak Jax bir atladı W tık. Burada belki fight alırsak Baron dönebilir sadece o.
Ulan ayağıma dolandı amumu. Zerat'ı bir şu yakaladım. Aldık da fight'ı varına gidemedik abi. Düşündüğün gibi olmadı. Ulan. Tam adamı yakaladım, ulti geldi lan. Baron giriyoruz mu? Jax'i kesmiş, Rice kesmiş abi bu arada. Helal olsun. Müslüm bana vuramıyor bak. Flash da attı ya. Bart vur onu oğlum. <laughs> Baksana nasıl tutuyorlar ama bunlar. Oğlum aşağı nasıl ineceğim? Kapı açaydın bize ya. Bize kapı açaydın ya. Killere bak. Vurdum. Kapıyı ters açtı adam ya. Gördünüz mü? Aşağıdan dışarı kapı açtı. Doğru kapı açsa almıştık orayı. Flash attım aşağıya mecburen. Aynı içinde ne yapıyorsun kardeşim? Ben, ben tank diyorum, görüyor musunuz? Kule canım indiremiyor. Şimdi A D'ye kassam çöp. Ben tank diyorum, Nice tarıyor şu an. File mis gibi. Ekko'nun buraya yürümesi lazım. Göksüne vuruyor oğlum. Ay ulti atarsa ölürüm. Basacağım madem, niye erken basmadım brother? My brother. üç saniye biri doğacak. Dunk. Ölmeyin lan, ejderha çıkmadı lan. Lan oğlum ejderha çıkmadı lan. Aynı da ultiyi boş atıyor abi. Adam mesela ultiyi hasar atmak için atıyor. Yani can doldurmak için değil. Ulti atayım diye. Ben yokum, fight çıkıyor. Jax gelince kaybeder zaten. Jax geldi abi. Kaç oldu?
Oğlum Ryze ne vuruyor lan? Benim takım olamaz abi. İlk on dakika cinnet geçirdim oyunda. Bunu alayım da garanti olsun. Ryze bitirmeye gidiyor oyunu. Sen de gitsene oğlum, ben alırım zaten bunu. Git buraya ya. Lan beyinsiz ya. Senin bir tor açmıştı geri zekalı. Bak. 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 Allah'tan Ryze çok vuruyor ya. Ryze vuruyor yoksa. Ryze'ın kendine baksana oğlum, kasmış adam. Ve hala bize mi vuruyor? Evet. Çıldırtmasa şu maçı daha kolay alırdık ya. Bu maçı çok çıldırttılar beni. Çıldırtmamıza değdi yani. Ryze'ın böyle açılacağı düşük bir ihtimal yani. Ezreal'la Ryze late game şampiyonu ama late game'de oynayabilen sayısı iki üçtür. yüz on kişiden. Oran böyledir yani.
We could be together, you're the one I'm looking for. Maybe you could find my kind. Maybe you could find my kind. We could be together, you're the one I'm looking for.